Merhaba, bugün vücudumuzun Candida gibi o en inatçı enfeksiyonlarla savaşmak için kullandığı müthiş akıllı bir silahtan bahsedeceğiz. Laktoferrinden.
Hiç şöyle düşündünüz mü? Ya neden bazı enfeksiyonlar ne yaparsak yapalım bir türlü geçmiyor? Sanki vücudumuza yerleşmişler de gitmemeye yemin etmişler gibi. İşte bu inatçı düşmanların başında da Candida geliyor. Peki onu bu kadar zorlu bir rakip yapan ne?
Gelin önce şu düşmanı bir tanıyalım. Candida albicans. Şimdi bu mantarı yenmesi zor kılan şey sadece ne kadar agresif olduğu değil. Asıl gücü kendini korumak için kullandığı o inanılmaz zeki savunma stratejisinden geliyor. Candida, etrafına biyofilm adını verdiğimiz bir tür koruyucu kalkan arıyor. Bunu adeta aşılmaz bir kale gibi düşünebilirsiniz. Bu kalkan onu ilaçlara ve bağışıklık sistemimizin en güçlü saldırılarına karşı bile inanılmaz derecede dirençli hale getiriyor. İşte bu yüzden de standart tedaviler çoğu zaman o kaleden içeri bile giremiyor.
Peki bu sağlam kaleye karşı bizim gizli bir silahımız var mı? Hem de nasıl? İşte tam bu noktada vücudumuzun kendi koruyucusu devreye giriyor, laktoferrin. Ve şunu unutmayın, bu dışarıdan aldığımız bir ilaç değil. Anne sütünde, gözyaşımızda, yani en doğal salgılarımızda bulunan, vücudumuzun kendi ürettiği yüzde yüz doğal ve akıllı bir protein.
Pekala, laktoferrinin bu dört aşamalı muhteşem saldırı planına bir bakalım. Birincisi, düşmanı aç bırakır. Gidip Candida'nın hayatta kalmak için muhtaç olduğu demiri ondan çalar ve resmen onu kaynaklarından mahrum bırakır. İkincisi, onu doğrudan yok eder. Hücre duvarına yapışır ve mantarın kendi kendini imha etmesini tetikler. Ama durun, dahası var. Üçüncüsü, o aşılmaz denen savunmasını kırar. Hani o biyofilm kalkanı vardı ya, işte o kalkanı zayıflatır, çatlaklar oluşturur. Ve son olarak belki de en akıllıca hamlesiyle destek çağırır. Yani bağışıklık sistemimize adeta bir sinyal gönderir ve haydi düşmanı zayıflattım şimdi tam zamanı diyerek kendi ordumuzu savaşa dahil eder.
Gördüğünüz gibi bu çok yönlü, inanılmaz organize bir saldırı. Peki bu stratejiyi bildiğimiz o geleneksel yöntemlerden daha etkili, daha üstün kılan şey tam olarak ne? Gelin aradaki o can alıcı farkı görelim.
İşte bütün sır burada aslında. Standart tedaviler genellikle tek bir hedefe odaklanır. Sadece mantarı yok etmeye çalışır. Oysa laktoferrinin yaklaşımı çok daha kapsamlı, çok daha akıllıca. O yalnızca düşmanı yok etmekle kalmıyor, aynı anda hem düşmanın savunmasını yerle bir ediyor hem de bizim kendi bağışıklık ordumuzu güçlendirip savaşa hazırlıyor. Bu tek bir cephede savaşmak yerine adeta dört koldan bir zafer stratejisi uygulamak gibi bir şey.
Yani özetin özeti şu ki, laktoferrin sadece istilacıya saldıran dışarıdan bir güç değil. Aksine o vücudunuzun kendi doğal savunma yeteneğini adeta bir komutan gibi yöneten, onu daha etkili hale getiren bir güç. Hem düşmanı zayıflatıyor, hem de bizim kendi ordumuzu güçlendiriyor.
Peki siz, vücudunuzun kendi içinde barındırdığı bu doğal ve zeki savunma gücünü kullanmaya hazır mısınız? Bence bu, sağlığımıza bakış açımızı kökünden değiştirebilecek kadar önemli bir soru.